Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda, bir önceki değil, ondan önceki videoda e, kripto paralarla nasıl para kazanabileceğinize ait size altı yolu göstermiştim. Şimdi arkadaşlar bu altı yoldan birisi de bildiğiniz gibi mining'di. Hani bilmeyen arkadaşlar için kısaca bir özet geçmek gerekirse mining nedir arkadaşlar? E, mining güçlü e, ekran kartları başta olmak üzere güçlü bilgisayarların, güçlü makinelerin belli problemleri çözmesiyle size verilen ödüldür. Yani atıyorum ki siz Bitcoin mining yapıyorsunuz ya da Ethereum mining yapıyorsunuz. Bilgisayarınız belli komplike problemleri çözdükten sonra sistem size hediye olarak işte ne mining yapıyorsanız ondan bir parça veriyor. Mesela Bitcoin ya da Ethereum ya da Zcoin ya da e, Ergo Coin, Turtle Coin, ne mining yapıyorsanız onu kazanıyorsunuz. Ve arkadaşlar bunları size anlatmamın sebebi biliyorsunuz bu kanalda ben e, kendi yaptıklarımı, kendi güvendiklerimi sizle paylaşıyorum. Hani pasif gelire dönüşebilecek e, ihtimalleri, olasılıkları da sizle paylaşıyorum ki e, geçmişte öyle oldu, değerlendirebilen arkadaşlar da oldu. Şimdi arkadaşlar bu mining olayı güçlü bilgisayarlarla, A S I C makinelerle, işte güçlü ekran kartlarıyla, süper bilgisayarlarla vesaire yapılıyor dedik. Peki bana arkadaşlar sordu. Ya bu mining olayını hani bir basitleştirilmiş versiyonu olarak kendi bilgisayarımızda yapabilir miyiz diye. Ve arkadaşlar ben de bu sorudan sonra birazcık araştırma açıkçası bir şeyler buldum. Bu videoda siz de kendi evinizde kullandığınız laptopunuzla, bilgisayarınızla ya da köşede kullanmadığınız bilgisayarınızla nasıl mining yapabilirsiniz? Nasıl kripto para madenciliği yapabilirsiniz ve nasıl pasif bir gelir elde edebilirsiniz? Bunun hakkında konuşacağız. Videonun sonunda da arkadaşlar işte kullandığı watt ya da kilowatt her neyse o oranı işte e, hesaplayıp ne kadar elektrik tükettiğini de bakacağız. Evet arkadaşlar ilk başta şimdi laptopla ya da bilgisayarla hani kısa yolda nasıl mining yapılır bunu yapmak için ilk başta Cryptex isimli uygulamayı indireceğiz ve buraya üye olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Google'a girdim, buraya Cryptex Miner yani Cryptex yazdım. Cryptex Miner çıkan ilk çıkana tıkladım. Yalnız arkadaşlar burada size bir püf nokta vereyim. Gerek CoinList'e giriyorsunuz, gerek Coinbase'e giriyorsunuz, Binance'a giriyorsunuz. Her nereye girerseniz girin. Linklere dikkat edin arkadaşlar. Bazen spam linklerini koyuyorlar. Web sitesi bu. Cryptex Miner'a girdik. Site bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz siteyi kendi başınıza inceleyebilirsiniz. Ben şimdi kısa yoldan bu mining işine dalmak istiyorum direkt. Burada Download Cryptex var. Dedim ya size Cryptex uygulamasını indireceğiz diye. Download Cryptex'e basıyorum arkadaşlar. Bakın e, inmeye başladı bile. Ve bu arada arkadaşlar bir de üyelik almanız gerekiyor. Hani bakın aşağıda iniyor. Aynı zamanda beni direkt benim dashboard'uma attı. Yani benim kendi sayfama attı. Sizin tabi böyle olmayacak arkadaşlar. Hani bir üyelik almanız gerekecek. Üyelik alması da nasıl arkadaşlar? Yukarıda üye ol bölümü var. Ya da bu e, Cryptex programını indiriyoruz ya. Bu indirdikten sonra size üyelik soracak zaten. Hani üyelik almayı da biliyorsunuzdur. Mail adresinizi yazıyorsunuz. İşte e, pasaport vesaire yazıyorsunuz. Mail adresinize bir onaylama maili geliyor. Tıklıyorsunuz, onaylanıyor. Bu kadar yani.
Şimdi arkadaşlar konuşurken biz Cryptex Setup dosyası inmiş. Buna çift tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu çalıştırmamız gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yükleme neredeyse bitti. E, ancak hala bekliyoruz. Biz beklerken bu arada dashboard'u birazcık inceleyelim arkadaşlar. Buraya üye olduktan sonra web sitesinin içine kendi dashboard'unuza girdikten sonra burada her şeyi görebiliyorsunuz. Cüzdanınızda ne kadar var? Bende sıfır nokta sıfır sıfır B T C var. Hani ben bunu açıkçası yapanları biliyorum, bizzat biliyorum. Kendim de denedim, çalışıyor arkadaşlar. Ancak ben laptopuma mining yaptırmak istemediğim için, bir laptop kullandığım için, biliyorsunuz ben bu laptopla hem editlerimi yapıyorum hem videolarımı yapıyorum. E, mining yapıp e, açıkçası birazcık yavaşlatmak istemedim. Çünkü mining yaptığınızda ekran kartınızın büyük bir kısmı kullanıldığı için arkadaşlar e, yaptığınız işlem çok da yavaşlıyor. Ancak dediğim gibi siz deneyebilirsiniz. Zaten biraz sonra beraber deneyeceğiz. Şimdi dashboard'da dediğimiz gibi arkadaşlar toplam balans vesaire yazıyor. Burada balansa giriyorum arkadaşlar. Balansta da burada Bitcoin'in grafiği var tabi. Bitcoin ne kadardır, marketten ne kadara satılıyor gibi. Bu arada arkadaşlar takip eden varsa işte son haftadır Elon Musk sağ olsun piyasanın birazcık e, ağzını yamulttu. Sonra Çin'den haber geldi. Bugün iyice yamuldu zaten. E, onun için insanlar mining olayına daha çok bakıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi Cryptex indi. Cryptex'te bakın arkadaşlar sign in diyor. Hani burada üyelik oluşturduk ya. E, programın içine tekrar e, girmemizi istiyor. Siz burada arkadaşlar register butonundan abone olacaksınız, e, üye olacaksınız. Ben şimdi hemen giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi giriş yaptım. Burada bazı componentları yüklüyor. For, ne diyor burada zaten? Installing components for G P U computing diyor. Hani bu G P U grafik kartınızla alakalı e, bazı dosyaları indiriyor. Bunu da bekliyoruz arkadaşlar. Bunu da indirmesi gerekiyor. Bu arada arkadaşlar o bir yandan yüklerken biz buradan bakalım. Hardware'e tıklıyorsunuz mesela. Hani burada işte atıyorum bilgisayarınızın özelliği görülüyor, görünüyor. Bilgisayarın C P U'su, G P U'su vesaire görülüyor. Bakın arkadaşlar C P U benimkinde Intel Core i yedi diyor. G P U'da e, Nvidia G T X e, bin altı yüz altmış Ti diyor. Yani benim ekran kartım o kadar çok yüksek seviye değil. Onun için mesela burada çıkan bana mesela işte günde şu kadar kazanırsın, ayda şu kadar kazanırsın dediği rakam sizde bilgisayarın gücüne bağlı olarak daha yüksek ya da daha düşük de olabilir. Hatta bu Bitcoin'in Ethereum'un fiyatına göre de değişebilir. Çünkü burada bu programda Bitcoin ya da Ethereum kazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi çalışmaya başladı. Program sizin de gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Hani ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar şu anda. Benim Bilgisayarım kendi kendine Bitcoin mining yapıyor. Yani e, Bitcoin madenciliği yapıyor. Burada da ekranda da görüyorsunuz. Eğer bilgisayarım sürekli böyle çalışsa arkadaşlar bana ayda yüz yirmi yedi dolar getirecek ve günde de dört nokta iki dolar getiriyormuş. Dediğim gibi arkadaşlar, benim ekran kartım G T X bin altı yüz altmış Ti. Çok da mükemmel bir ekran kartı değil. Ona rağmen böyle bir gelir sağlıyor. Eminim ki siz de eğer ekran kartınız biraz daha iyi ise daha yüksek bir gelir sağlar. Ve arkadaşlar bakın, burada hardware'a bastığımız zaman benim bilgisayarım burada görülüyor. Öyle değil mi? Burada e, kazanç olayı daha görünmüyor. Çünkü daha yeni başladığımız için mining'e. Bunun yanında arkadaşlar bir statik statsları göster, details diyor. Detayları göster butonu var. Buraya bastığımızda arkadaşlar hani sizin bilgisayarınız bakın offline diyor. Aslında online bu. Ama e, dediğim gibi geç geldiği için. Ve diyor ki mesela hani şu an seksen bir derecedeymiş artık arkadaşlar benim ekran kartım. Yani seksen bir derece aslında birazcık sıcak oluyor. yetmiş beş derecenin üstü birazcık tehlikeli oluyor. Power usage diyor. Hani burada kaç watt elektrik tükettiği vesaire yazıyor. Toplamda seksen watt elektrik tüketiyormuş arkadaşlar. Hani birazdan yazacağız zaten seksen watt elektrik yedi gün yirmi dört saat hiç durmadan çalışsa günde, haftada, ayda ne kadar harcar diye. Bakın burada bilgisayar özellikleri de gösteriyor zaten arkadaşlar. İşte ekran kartını gösteriyor, wattını gösteriyor. E, fan yüzde kaç çalışıyor diyor. None diyor. Çünkü dediğim gibi bir on dakika sonra falan buraya yansı, yansır. Bakın RAM diyor arkadaşlar, otuz iki gigabayt RAM kullanıyormuş. Benim bilgisayarım otuz altı gigabayt RAM. Ve arkadaşlar bunu söylemeden ge-, de geçmeyeyim. Benim miningim şu anda çalışıyor. Sizin de gördüğünüz gibi günde dört dolar getiriyor arkadaşlar. Ancak bu siz mesela üyelik aldınız, bu programın içine girdiniz. Hani direkt çalışmaya başlar, mining yapmaya başlar normal olarak. Ancak siz bilgisayarın detaylarını görmek için şuradan benchmark çıkar. Benchmark'ı geçmeniz gerekiyor. Bakın şu benchmark butonuna bastığınızda bu benchmark, e, bakın I got it, start the bench, benchmark. Hani bu testler, hani on bir tane test var. Program bakıyor sizin bilgisayarınızın gücüne. Bazı benchmarkları geçtikten sonra hani size detaylı bir analitik veriyor açıkçası. Ben şimdi bunu yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü daha önce yaptım ve bu açıkçası, e, birazcık zaman alıyor arkadaşlar. Hani bir on beş dakika falan zaman alıyor. Ve arkadaşlar size, e, anlatmam gereken bir şey de eminim ki sizin en çok merak ettiğiniz şey. O da burada biriken parayı, burada biriken Bitcoin, Ethereum vesaire her ne kazıyorsanız bunu nasıl işte Binance'a, işte Gate nokta i o'ya ya da atıyorum kendi cüzdanıma, MetaMask cüzdanıma çekerim. Şimdi size onu göstermeye çalışayım arkadaşlar. Burada zaten Payout bölümü var arkadaşlar. Yani payout ödeme anlamına geliyor. Payout history dediğinizde ödeme geçmişi, benim hiç ödeme geçmişim olmadığı için şu anda burada görünmüyor arkadaşlar.
Ama eğer balansınızda, yani dashboard'unuzda para biriktiyse arkadaşlar, buradan request payment diyebilirsiniz. Bu request payment da ödeme talep et anlamına geliyor. Buraya basalım hemen arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kazdığınız tutarı ne olarak göndermek istiyorsunuz? Bitcoin olarak, Ethereum olarak gönderebiliyorsunuz. Hatta ruble olarak mesela Yandex Money, Russian Cards falan diyor burada ya da U S D dolar olarak da gönderebiliyorsunuz. Ancak arkadaşlar, benim tavsiyem Bitcoin ya da Ethereum ağını kullanmak. Hatta Ethereum ağını değil, Bitcoin'i kullanmak direkt. Bakın arkadaşlar, burada ne diyor? Buraya zaten bir B T C amount diyor. Mesela atıyorum kaç tane B T C birikti e, dashboard'unuzda, atıyorum sıfır nokta sıfır beş tane B T C birikti, öyle değil mi? sıfır nokta sıfır beş yazıyorsunuz arkadaşlar buraya. Daha sonra arkadaşlar, burada ne var? Bitcoin amount including fee diyor. Yani hani bu da fee'yi, sizden bir fee kesecekler. Fee dediği sizden bir tutar komisyon kesecekler. Bu komisyon çıkıldığında ne kadar Bitcoin'e erişeceksiniz? sıfır nokta sıfır dört dokuz sekiz tane Bitcoin'e erişecekmişiz. Burada da altta, altta ne diyor zaten? Bitcoin Network takes a fixed sıfır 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 iki B T C, yani yedi dolar altmış üç sent bir komisyon alıyorlarmış. Burada da ne diyor zaten? We don't recommend withdrawing small amounts frequently because of the fees. Yani e, bu tutarlar olduğundan dolayı işte birazcık biriktirin paranızı, öyle çekin. Hani küçük küçük çekmeyin, yoksa çok tutar ödersiniz diyor. Ve arkadaşlar, burada Bitcoin adres var. Zaten bunu da Binance'da işte Bitcoin bölümüne gelince, orada deposit bölümüne gelince sizin bir numaranız olur arkadaşlar. Size bir işte deposit numarası, para yatırma numarası verirler. Para yatırma bölümünden o numarayı alıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz. Request payment'a bastığınızda arkadaşlar, sizin paranız size transfer olmuş oluyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, mesela Bitcoin'de yedi dolar altmış üç sent kesinti var. Ethereum'da da arkadaşlar bakın fee sıfır nokta sıfır beş E T H diyor. O da on üç dolar kırk altı sent. Ve şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar, peki Tarık, bu ne kadar elektrik yakar? Yani atıyorum yüz yirmi dolar kazanıp yüz yirmi dolar da elektrik faturası vermeyelim. Şimdi arkadaşlar, size ne kadar elektrik yaktığını hesaplayacağız. Burada görüyorsunuz zaten power usage diyor, seksen watt. Yani seksen watt elektrik yakıyormuş, e, benim bilgisayarım. Burada arkadaşlar ben Google'a geldim. Google'a direkt rastgele yazabilirsiniz. Elektrik hesaplama yazdım, tamam mı? Burada zaten en başta işte Boğaziçi elektrik çıktı, tüketim hesaplama diye. Buraya tıkladım arkadaşlar. Hani buradan hesaplayalım bakalım. Daha sonra biz ne kullanıyoruz? Ben şu anda laptop kullanıyorum arkadaşlar. Ama buradan herhangi birini de seçebilirsiniz. Laptopu seçtik arkadaşlar. Hesapla diyoruz. Bakalım tüketimimiz kaç wattı? seksen watt değil mi arkadaşlar? Tüketimimiz seksen watt. seksen nokta sıfır iki vesaire yazıyor. Hani hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Buraya tüketime seksen watt diyorum. Bakın çalışma süresi saat, yani günde kaç saat çalışıyor bu olay, bu makine? yirmi dört saat çalışıyor yazalım. Haftalık, haftada kaç gün kullanıyorsunuz? yedi gün kullanıyorum. Yılda kaç ay kullanıyor, kullanılıyor? on iki ay kullanılıyor.
Yani arkadaşlar bunun aylık tüketimi benim bilgisayarımın eğer böyle mining yaparsam kırk iki T L. Yani kırk iki T L ben elektrik faturasına vereceğim arkadaşlar. Yani benim bu ekran kartıyla elde ettiğim gelir aşağı yukarı günde dört dolardı. Ayda da hadi yüz yirmi dolar deyin. Şimdi arkadaşlar hesap makinesini açtım. Dolar sekiz nokta dört lira, öyle değil mi? Hani yüz yirmi çarpı sekiz nokta dört dedim, eşittir bin sekiz. Yani bilgisayara bin lira para getiriyor. E, bin sekiz lira mining yaparak para getiriyor şu anki kurdan arkadaşlar. Aylık tüketimi de kırk iki liraydı değil mi? Eksi kırk iki diye de elektriği çıkalım. Yani ayda dokuz yüz altmış altı lira para getiriyor. Yani arkadaşlar durum böyle basit açıkçası. Yani hani insanların gözü korkuyor. Ya Tarık nasıl mining yapacağız, nasıl madencilik yapacağız? Süper bilgisayarlara ihtiyaç var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin de süper bilgisayarlara falan ihtiyaç yok. Yani evinizde kullanmadığınız bilgisayarınızla bile işte günde dört dolar, günde üç dolar getiri sağlayabilirsiniz. Zaten arkadaşlar piyasayı siz de takip ediyorsanız bilirsiniz. Zaten e, kriptolar artık Elon Musk'ın tweetlerine bakıyor. Yani hani e, herkes nefret etti bu işten. Hani kripto al sat yapmak artık çok da mantıklı değil. Onun için e, insanlar daha çok mining'e dönmeye başladı. Dediğim gibi arkadaşlar bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece kendi öğrendiklerimi sizle paylaşıyorum. Arkadaşlar eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız özellikle pasif gelirle alakalı lütfen bu videoya like verip aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.